Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben içli köfte yapmak istiyorum ve tarifini sizlerle paylaşmak istiyorum. Hadi buyurun birlikte başlayalım. Öncelikle içli köftelerimizin iç harcı olan soğanlarımızı rondodan geçireceğim. İçli köftemizin şimdi iç harcını hazırlıyoruz. Öncelikle kesinlikle ve kesinlikle tereyağı kullanıyoruz. Sıvı yağ girmeyecek. üç yüz gram kadar kıymamızı alıyoruz yağımıza. İyice kavrulacak. Biraz daha iyice rengi değişince, kıymamız kavrulunca soğanlarımızı ekleyeceğiz. İçli köftenin hamuruna haşlanmış patates, e, koymak isteyen koyabilir. Kimisi koymuyor, tercih etmiyor. Bu tamamen size kalmış. Bir tane haşlanmış patates hamuru dağılmasın ya da korkuyorum yapamazsam derseniz bir tane haşlanmış patatesi içli köftenin hamuruna koyabilirsiniz. Birazdan hamurunun ölçülerini de vereceğim. Kıymamızı kavurmaya devam ediyoruz. Çok harlı ateşe vermedim yanmasın diye, daha çünkü soğanla da kavrulacak kıymamız. Tam bir görsel şölen şu anda. Yemesi de bir o kadar keyifli. Bence yapması da <laughs> bilmiyorum zorlanıyor musunuz ama ben yapmayı da seviyorum açıkçası. Kavrulan kıymamıza şimdi soğanlarımızı ekleyeceğiz. Bol soğan seviyor bu tarif. Ben rondodan geçtim. Siz dilerseniz daha ince ince doğrayabilirsiniz.
İçli köftenin harcını ne kadar erken yaparsanız, ne kadar soğuk dinlenmiş olursa o kadar işiniz kolay olur. Hamurundan taşmamış olur, hamuru çatlamamış olur. O yüzden hatta vaktiniz, e, malzemeniz varsa bir gün öncesinden bile hazırlamanız işinizi çok daha kolaylaştıracaktır. Harcı hazırlayacağım. Soğumaya bırakacağım. Hatta buzdolabına kaldıracağım dinlenmeye. Daha sonra hamuruna geçeceğim. Kavrulan soğan ve kıymaya bir yemek kaşığı salça ekleyeceğim. Tabii tek elle biraz zor olsa da sizin için <laughs> uğraşmaya değer. Soğan ve salça, kıyma kavruldu. Bu aşamada baharatlarımızı ve tuzumuzu ekleyeceğim. Ben karabiber, yedi baharat ve tuz ekledim. Siz arzuya göre acı biber, kekik, nane ne seviyorsanız ona göre çeşitlendirebilirsiniz. Karabiberi çok ben yakıştırıyorum ete. Kaçak soğanlarımız var. Onları alalım hemen. Çok güzel kokmaya başladı şu an. Baharat da eklenince. Altını kapatma aşamasına geldim. Bu aşamada dövülmüş fakat çok ince, incelmemiş. Ben biraz işe gelsin istiyorum. Bol cevizimizi ve bol maydanozumuzu ekleyip altını kapatacağım. Arzuya göre bu kadar bol sevmeyen daha az ekler, hiç eklemez. Bunlar tamamen sizin damak tadınıza kalmış. İç harcımın altını kapatacağım ve dinlenmeye, soğumaya bırakacağım. Ölçülerimiz öncelikle hamurundan başlayacağız. iki su bardağı ince bulgur, bir su bardağı irmik, iki tatlı kaşığı kadar tuz ve iki buçuk su bardağı kaynatılmış sıcak suyumuz. Harcımızı sıcak suyumuza ıslatacağız ve bulgurun, irmiğin şişmesi için dinlenmeye bırakacağız.
iki su bardağı ince bulgur, bir su bardağı irmik, iki buçuk su bardağı sıcak suyumuzla ıslattığımız bulgurumuz ve irmiğimiz şişti. Şimdi soğuyan hamura bir adet yumurta, iki yemek kaşığı salça, dilerseniz bir yemek kaşığı domates, bir yemek kaşığı biber olarak lezzet vermesi açısından çeşitlendirebilirsiniz. Ve yaklaşık olarak yarım su bardağı kadar unumuzu ekliyoruz ve harcı iyice karıştırıyoruz. Karıştırıp iyice yoğurduğumuz hamuru tekrar vaktiniz varsa dinlenmeye bırakın ki içli köfte birazcık zaman isteyen bir yemeğimiz. Ne kadar dinlenirse iç harcı ve hamuru o kadar yapım aşaması kolay ve zevkli olur. İyice karıştıracağım hamuru ve tekrar bir süre daha dinlenmeye bırakacağım. Harcımız dinlendi. İç harcımız dinlendi. Hadi gelin birlikte içli köftelerimizi yapmaya başlayalım. Öncelikle elimizi ıslatıyoruz. Ceviz büyüklüğünde aldığımız hamuru bu şekilde bir kere daha yoğurma işlemi yapar gibi şekil veriyoruz. Islattığımız parmağımızı şu şekilde açma işlemine başlıyoruz. Ya da dilediğiniz gibi hangi şekilde isterseniz. Ben yapamıyorum diye bir şey yok. İnanın size bir sır vereceğim. Ben evlendiğimde <laughs> kek yapmayı bilmiyordum. Hatta ilk içli köfte tecrübemde Hataylı komşumu çağırdım. Anında yapıyor ya. Bir dakika içinde bir içli köfte hazır. Limon şeklinde. Şekil muntazam. Dedim hayır canım. Yani mesele senin yaptığın gibi değil dedim. Mesele benim yaptığım gibi şekilsiz yapmakta. <laughs> Yani kendinizle dalga geçebilirsiniz. Hatalarınızla yüzleşebilirsiniz. Ama hiçbir şeyi yapamıyorum diye inanın bana bir şey yok. Ben yapıyorsam inanın herkes yapabilir. Bakın. Şimdi şu şekilde ucunun limon şeklini vermeye başlayacağız. Tabi ara ara elimizi ıslatmakta fayda var ki hamurumuz dağılmasın pişme aşamasında da. Şu şekilde. Burada anlıyoruz boş olduğunu. Bu fazlalığı alıyoruz ki köftelerimiz kalın olmasın.
Kalın olmasından korktuğum için bunu birazcık küçük yaptım. Diğeri daha güzel olacak. İçli köfte yaparken size püf nokta olarak söyleyebileceğim, eliniz nemli olmalı sürekli ki hamur istediğimiz şekli alsın. Sık sık yoğurma işlemi yapmalıyız. Bir de iç harcımız soğuk olmalı. Bu şekilde veya dilediğiniz şekilde. Tek püf noktası kalın olmasın hamuru. İçi bol kıymalı, soğanlı ceviz harcıyla olsun. Tüm lezzeti orada. Yoksa şeklinin nasıl yapıldığının tabii ki hiçbir önemi yok. Şu şekilde elimizi ıslatarak kapatma işlemine geçiyoruz. Açıklık kaldığında bu şekilde hamurla yama yapabiliriz ki kızarırken çatlamasın ve tabii ki elimizi ıslatarak. Şeklinin dediğim gibi hiçbir önemi yok. Bu sıcacık lezzet tabağa konduğunda hiç kimse ona bakmayacaktır. Sadece lezzet. Şu şekilde. Yuvarlak yapabilirsiniz, limon şeklinde yapabilirsiniz. Ucunda kalınlık hissederseniz bu kalınlığı çıkarın ki hamurumuz daha lezzetli olsun, kalın kalmasın. Şu şekilde. Elimiz nemli olduğu sürece şekil vermesinde hiçbir sıkıntı yok. Ceviz, mandalina büyüklüğünde aldığımız hamuru çiğ köfte gibi bir tık yoğurup açma işlemi. Buyurun. Tabii ki sadece kızartıp yenilecek diye bir şey de yok. Dileyen haşlayıp da yiyebilir. Dileyen önce birazcık haşlayıp daha sonra tereyağında hafif çevirebilir. Tamamen sizin damak tadınıza kalmış bir durum. Hamurum bunu yiyince çok daha güzel toparlanmaya başladı gördüğünüz gibi. Şu kısmı biraz kalın, alacağım onu şimdi.
Ben büyük içli köftedense ince içli köfteyi tercih ediyorum. O yüzden küçük olmasın benim için hiçbir sakıncası yok. En önemli olan içinin bol ve hamurunun ince olması. O yüzden de çok hamur almaktan her zaman korkarım. Buyurun. İnsana terapi gibi. <laughs> Ve heyecandan ellerimin titremesi. Ne olur mazur görün. Çok heyecanlanıyorum. Hem çok keyif alıyorum hem de çok heyecanlanıyorum. O yüzden kusuruma bakmayın. Sürçülisan edersem affedin. Ettim bile. <laughs> Bu şekilde şu kısmı yine kalın. Alacağım orayı. Bir de çok salça kullanmamaya dikkat edin dış hamurunu. Çünkü e, yumurta da var. Kızardıktan sonra salçası da bol olunca yanmış görüntüsü alabilir. O yüzden hani renk verecek kadar, hamurunu renklendirecek kadar salça kullanmanız daha görsel olarak piştikten sonra içinizi açacaktır. Bu şekilde. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Ne kadar güzel oldu. Siz de tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın, olur mu? Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.